Hakkari saldırısında şehit düşen askerimizin son yolculuğuyla başlayalım. yüz on P K K'lının saldırdığı karakolda şehit düşen uzman çavuş Mehmet Doğan için memleketi Adana'da tören vardı. dört yaşındaki oğlu, eşi, annesi ve babası kalabalık bir toplulukla uğurladı onu.
Yollarına güller döşensin, yolun açık olsun. Mehmet'im yol, şanlı şerefli Mehmet'im. Şanıyla şerefiyle yürü yürü. Yürü yiğidim yürü, güle güle git.
Adana şehidini uğurladı. Hakkari'de yüz on P K K'lının saldırdığı Karakaş Karakolu'nda şehit düşen Jandarma Uzman Çavuş Mehmet Doğan'ın cenazesi önce baba ocağına getirildi.
Şehidin kabri için, Allah rızası için El Fatiha.
Şehidin camideki cenaze namazı sırasında dört yaşındaki oğlu Ali Eren her şeyden habersiz annesinin kucağındaydı. Cenaze törenine kent protokolü, milletvekilleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Şehit babası evladının fotoğrafını öptü, okşadı, ona veda etti. Şehit cenaze namazının ardından top arabasına konuldu. Kortejde yürüyen şehit annesi ve eşine kadın astsubaylar eşlik etti.
Sen şanlısın, şereflisin. Sen dimdiksin sen. Sen şehitsin, sen şehitsin. Şehitler bak ne güzel vurulur.